Arkadaşlar, bugün sizinle çanta videomu çekeceğiz. Hadi bakalım neler var. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın ben çekerken. Şöyle bir tarağım var. Şöyle bir parfümüm var. Neydi ismi?
Aynen.
Derin ismi. Sonra böyle tarağım var. Sakın sakın durdurmayın. Git. Şöyle bir aynam var. Hem de vardı. Şöyle açacağım. Göstereceğim. Şöyle. Bu ara çok az bir şeyler var. Son bu. Önünde bir şey var mı? Bir bakalım. Kapatacağım. Bakalım. Neden? Heh. Bu arada arkadaşlar iftara gidiyoruz. Söyleyeyim size. Önünde bir şey yok. Abone olduysun sayıyorum. Bakalım abone oldunuz mu? Bir, iki, üç. Abone olduğunuz herhalde gördüm. Bye bye.